Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Ee, Bilgi Sarmal'dan güzel bir soru Hakan kardeşimiz göndermiş. Çözümünü yapmaya çalışalım. A B C birer tam sayı olmak üzere A X kare artı B X artı C eşittir sıfır denkleminde delta eşittir B kare eksi dört A C aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar burada A B C'nin tam sayı olması önemli. Ee, burada bence iki durum incelemesi yapmamız gerekiyor. Ee, bunlardan birincisi B'nin çift sayı olduğu, diğeri de tek sayı olduğu durum. Ee, neden sadece B'nin? Çünkü e, burada arkadaşlar şurada dört çarpı A çarpı C yazdığı için A'mız tek de olsa, C'miz tek de olsa, çift de olsa hiç fark etmez. Buradaki çarpım dördün bir katı gelecektir. Ee, bir çift sayı olduğunu, ekstradan da dördün katı bir sayı olduğunu düşünebiliriz. Biz öncelikle B'yi çift bir sayı gibi düşünelim. Çift bir sayıyı biz iki n ile göstermiş olalım. B'miz iki n olsun. Bakalım ne elde edeceğiz. B'miz iki n ise arkadaşlar B karemiz dört n kare gelecektir. Eksi dört A C olacaktır bizim deltamız. Bakın biz burada dört parantezini alırsak n'nin karesi eksi A C gelmiş olur. Deltamızı dördün katı olan bir sayı olarak bulmuş oluruz. Demek ki A B C tam sayı olduğunda hesaplayacağımız deltanın yani diskriminantın dördün bir katı olan bir sayı geleceğini söyleyebiliriz. Şıklara baktığımızda aslında örneğin yüz kırk sayısı dördün katıdır. Demek ki bizim buradaki deltamız yüz kırk olabilir. yüz doksan altı da dördün katıdır. Bu da olabilir. Diğerleri dördün katı değil. Onları nereden yakalamaya çalışacağız? Onları da B'nin bu sefer de tek sayı olduğu durumu inceleyerek yakalamaya çalışalım arkadaşlar. B'nin tek sayı olduğu durumu bence iki n artı bir ya da iki n eksi bir ile gösterebiliriz. iki n artı bir diyelim. iki n'imiz çift sayı oldu. N'imiz burada tam sayı. iki n artı birimiz de tek sayı gelmiş oldu. B kare dediğimizde iki n artı birin karesini alacağız. iki n artı birin karesinden dört n kare artı dört n artı bir gelir. Bundan dört A C'yi çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu sefer bu bizim deltamız oldu. Bakın şurada ben dört parantezini alabilirim şu biri hariç tuttuğumda. dört parantezinde n kare artı n eksi A C gelir. Bir de birimiz var bize deltamızı veren. Sayılarımız tam sayı olduğu için arkadaşlar bunun üzerine konuşacağız şimdi. Burası kesinlikle dördün katı olan bir sayı gelecektir. Artı bir gelmiş. Yani ben şuraya x dersem arkadaşlar ya da x yukarıda bilinmeyen olarak kullanılmış. Ben buraya ne demiş olayım? E, k demiş olayım. Ben buraya k dersem dört k artı bir delta'ya eşit olabilir. E, k'miz tam sayı, dört k de tam sayı olur. dört k artı bir de tam sayı olur. Demek ki dördün bir katından bir fazla olan bir tam sayı da benim deltama eşit olabilir.
Bunun dışında tam sayılar üzerine yapabileceğim ekstra bir durum yok. Ya çift tam sayı ya tek tam sayı dedik. Bunu değerlendirmiş olduk arkadaşlar. Deltamızı dördün bir katından bir fazla olan bir değer olarak da yakalayabileceğimizi görmüş olduk. Baktığımızda doksan yedi doksan altıdan bir fazladır. doksan altı dördün katıdır. yüz elli yedi yüz elli altıdan bir fazladır. yüz elli altı dördün bir katıdır arkadaşlar. Bu durumda diskriminant olarak doksan yedi ve yüz elli yediyi de elde edebileceğimizi görmüş olduk. Burada elde edemeyeceğimiz değerin E şıkkı üç yüz doksan sekiz geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu dördün bir katından iki fazla olan bir sayıdır. Ama biz burada B sayımızı tek ve çift olarak incelediğimizde zaten iki farklı durum yakaladık. Bu iki duruma da uymadığı için üç yüz doksan sekiz sayısı bu A B C tam sayı olduğunda elde edemeyeceğimiz bir diskriminant olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımızın E şıkkı gelmesi gerekir. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.